Temize çekmediğim şiirler var hala. Ama şimdi yazmam gerekirse durup seyrediyorum. Seyir defterime seyirler çiziyorum. Yazmayı bilmiyorum ki ben. Olsa olsa karalama. Yüreğim parça parça, toplayamıyorum. Bir araya gelir mi bir daha? Temize çekmek kadar kolay ve basit. Yormadan, ezmeden, incitmeden sevebilir mi insan insanı? Duruyorum burada. İşte şu an burada dimdik, eğilmeden, bükülmeden, incitmeden, yaralamadan, kanatmadan. Bir parça sıcak ekmek kokusu paylaşmak istediğim, ekmeğine kan doğranmış bir yetim çocuk sevdası benimki. Çabaladım, çapalandım ama bak duruyorum hala eğilmeden. Bir gün temize çekip tüm aşklarımı lokma lokma sunacağım sana. Sunaktaki kurban gibi değil, yara bandı niyetine. Ama şimdi duruyorum. Ruhum çırılçıplak. Karası bulaşmış sevdaların ayazını demliyorum. Az sabret gönül. Ha vardım, ha varıyorum.